Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli 3 renk kullandım. Çimenliğini yeşil yaptım ve motiflerini kavun içiyle şöyle güzel bir pembe ile yaptım arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapacaksınız arkadaşlar. Düz yazmayı da yapıyorsanız yine kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız motiflerini. Ve ben çimenliğine yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız çimeninde yapacağınız yazmanıza bağlı yine desenli ise desenden renk seçimi yapabilirsiniz veya zemininden renk seçimi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine size kalan bir şey. Ve kullanacağım tığım 21 numara arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yıllardır kullandığım bir tığ bu arkadaşlar. Ve tavsiye ederim, güzel yapıyor 21 numara. Bugün sizlere hazırladığım model de bu arkadaşlar. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. Şöyle sallamalı bir model, öyle diyeyim. Ara boşluğunu da yine gördüğünüz gibi dar tutmuşum. Ben ara boşluğuna iki motifin arasına 3 tane pırpır yerleştirdim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz pırpır sayısını çoğaltacaksınız. Her zaman belirttiğim gibi benim amacım modeli sizlere anlatmak. O amaçla da bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Evet arkadaşlar, tığlamayı da 3 zincir çekerek yaptım ve şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra 3 tane zincir çekiyorum ve 2 kez doladım. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2 ve sonra 2, sonra 2 çekip dörtlü trabzan yaptım. Ve şimdi 5 tane zincir çekerek pırpır yapacağım arkadaşlar. Bu 5 oldu. Trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan 5 zincir. Trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden 5 zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi buraya yine 4 tane daha sık iğne dolgusu yapacağım arkadaşlar. Trabzan dibinden giriş yapıyorum. İpimi çekip kapatıyorum. Giriş yaptım, ipi çekip kapattım. Giriş yaptım, ipi çekip kapattım arkadaşlar. 4 tane sık iğne yaptıktan sonra sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şöyle daha önce 2 tane yapmıştım arkadaşlar. Bununla birlikte 3 tane pırpırı yapmış oldum ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu bölümü anlatacağım şimdi.
Şöyle. Şimdi 3 kez doluyorum arkadaşlar ve sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve 2 2 2 2 çekip kapattım. Dörtlü trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi modeli ters çeviriyorum ve 1 2 3 4 5 6 ve 7 tane zincir kapattım. Trabzan tepesinden giriş yapıyorum. 7 tane zinciri sık iğne ile bağladım arkadaşlar. 7 zincir yuva olacak arkadaşlar ve şimdi 1 2 3 zincir bir kez doladım. Yuvaya giriş yaptım ve 2 2 çekip kapattım. Şimdi ara geçişte 6 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 ve 6 zincir. Bir kez doladım, giriş yaptım ve 2 çektikten sonra kapatmadım arkadaşlar. Şöyle ilmeğim duruyor. Tekrar bir kez doladım, giriş yaptım ve 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, kapattım. Tekrardan 6 zincir ve bir kez doladım. Tekrardan yuvaya giriş yapıyorum. Yine aynı şekilde 2 çektim ve kapatmadım. Bir kez doladım, giriş yaptım ve 2 çektim. Ardından yeniden 2 ve 2 çektim, kapattım. Ve 1 2 3 4 5 6 zincir bir kez doladım, giriş yaptım arkadaşlar. Ve şimdi kapatacağım. 2 2 çekip kapatıyorum. Ardından 1 2 3 zincir giriş yaptım yuvaya ve sık iğne ile kapattım. Şöyle 3 bölüm yapmış oldum. Ve yeniden trabzan tepesine giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle ardından 6 tane zincir çekerek devam ediyorum ve bu 6 sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım ve şimdi 3 zincir 2 kez doladım. Sıradaki kutucuğu boş bırakıyorum. İkinciye giriş yaptım ve yine dörtlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Ardından 5 tane zincir çekip pırpır yapacağım. Trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan 5 zincir giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yeniden 5 zincir ve sık iğne ile kapattım arkadaşlar. 3 tane pırpır yaptıktan sonra 4 tane de sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. Ve bu 4 oldu. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yine 3 zincir 2 kez doladım. İşlem böyle arkadaşlar. Çimeni böyle devam ediyor.
Yine 3 tane pırpır yaptıktan sonra devam ediyoruz. Ben şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Dediğim gibi iki motifin arasına ben 3 tane pırpır yerleştirdim. Siz sayıyı istediğiniz kadar artırabilirsiniz genişletmek için. Evet arkadaşlar, şimdi ben motif aşamasına geçeceğim. Şöyle göstereyim. Sizinle birlikte çimenini yapmış oldum. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum. Şöyle 6 zincirden oluşan 3 tane yuvamız var arkadaşlar. İlkine giriş yapıyorum ve ipimi öncelikle sık iğne ile bağladım. Ardından 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve 2 kez doluyorum arkadaşlar. Giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Ve şimdi 1, 2 zincir. Şimdi ilmeğimi hafif gevşek tutarak trabzan dibinden giriş yaptım. İpimi çektim. Bir zincir çekiyorum ve ilmeğimi uzatarak kapatmıyorum. Giriş yaptım, ipi çektim, bir zincir çekerek kapatmadım. Giriş yaptım, bir zincir çektim. Şöyle ilmeklerimin boyu tümünün aynı olmasına dikkat edelim. 9 tane biriktireceğim arkadaşlar ilmek sayısını. Ve şöyle 7 oldu. 8 ve bu 9. Şimdi 9 ilmeğimin tümünü bir kere de çekip kapatıyorum şu şekil. Ardından bir tane zincir ve yine iki kez doladım. Sıradaki 6 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum ve yine önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Ve şimdi 2 zincir, yine ilmeğimi hafif gevşek tutuyorum. Trabzan yanından giriş yaptım. İşlem aynı arkadaşlar. Yine 9 tane ilmek biriktireceğim ve 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve bu 9. Şimdi yine tümünü bir kere de çektim ve kapattım. Yeniden bir zincir, iki kez doladım. Yine aynı yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. İlkine bir tane yaptım. İkinciye 3 tane yapıyoruz. Ve işlem aynı arkadaşlar. Buraya da yine 9 tane ilmek biriktireceğim.
8 ve bu 9. Yine tümünü bir kere de çekip kapatacağım arkadaşlar bu arada. Evet. Ve bir zincir ara geçişte iki kez doladım. Yine aynı yuvaya giriş yapıyorum. Yine dörtlü trabzan yapıyorum öncelikle. Ardından 2 zincir ve yaptığım dörtlü trabzan dibinden giriş yaptım. Yine ilmek biriktirmeye başlıyorum arkadaşlar. 9 tane ve bu 4 oldu. 5, 6, 7, 8 ve bu 9. Yine tümünü kapattım arkadaşlar. Ve ara geçişte bir zincir, şöyle ilkine bir, ikincisine 3 tane yapmış oldum. Yine iki kez doluyorum ve üçüncü yuvaya giriş yaptım. Buraya da bir tane yapacağım. Ve yine dörtlü trabzan yaptım. Ardından 2 zincir. İşlem aynı arkadaşlar. Yine giriş yaptım ve ipimi çekiyorum. Bir zincir çektikten sonra kapatmıyorum. Uzatıyorum ilmeğimi. Ve bu 9 oldu ve şimdi tümünü bir kere de çektim ve kapattım. Şimdi modeli ters çeviriyorum arkadaşlar ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 zincir. Ara geçişte bir tane zincir çekmiştim arkadaşlar. Zincirin dibinden giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım 9 zinciri. Tekrardan 9 zincir ve 9. Yine aynı şekilde bir zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yine bir tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum arkadaşlar. Ara geçişte bir tane zincir çekmiştim ve zincirin dibinden giriş yapıyorum. 9 tane zinciri sık iğne ile bağlıyorum. Tekrardan 9 zincir, tümüne aynı işlemi yapıyoruz. 9 tane zincir yuva olacak. Ve ipimi bağladıktan sonra 5 tane zincir çekmiştim arkadaşlar. 5 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. 9 tane zinciri sık iğne ile bağladım. Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum. Ve bir tane zincir çektim. 9 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. İpimi çektim ve kapattım. Bir zincir çektim. Giriş yapıyorum. Çekiyorum ve kapatıyorum. Bir zincir giriş yaptım. Çektim ve kapattım. 11 tane böyle yapacağız arkadaşlar ve 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9 10 ve bu 11 oldu. Şimdi yeniden bir zincir çektikten sonra ikinci yuvaya giriş yaptım. Yine aynı şekilde bir zincir çekiyorum. Şu şekilde çekiyorum arkadaşlar ve bir zincir çektikten sonra tekrardan giriş yapıyorum. Yine 11 tane yapacağız. 4 oldu ve bu 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10 ve bu 11 oldu. Yeniden bir zincir, 3. yuvaya giriş yaptım. İşlem aynı arkadaşlar. Tümüne aynı şekilde devam ediyoruz. Ve tümüne 11 tane dolduracağız. Ve bu 11 oldu. Yeniden bir zincir, 4. yuvaya giriş yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve bu 11 oldu. Bir zincir çektim ve son yuvaya giriş yapıyorum. Yine aynı şekilde arkadaşlar bir zincir çekiyoruz, giriş yapıyoruz, ipimi çekiyorum, ilmekten çıkarttıktan sonra bir zincir, giriş yaptım, ipi çektim, ilmekten çıkarttıktan sonra bir zincir. 11 tane böyle yapıyoruz her birine ve bu son yuvaydı arkadaşlar. Güzel bir model yine arkadaşlar. Dediğim gibi şık ve hoş bir model. İnşallah sizler de sevip yaparsınız. 2, 4, 6, 8, 10 oldu ve bu 11 olacak. 11 tane yaptıktan sonra ipi bağlarken 5 tane zincir çekip yapmıştık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dolaşmış bu arada. Şöyle ipimi sabitledikten sonra 5 tane zincir çekerek devam etmiştim. Şimdi motifimiz bitiyor ve şimdi tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum ve yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Şimdi hemen arkadan ters taraftan yapacağım.
Evet arkadaşlar, bugün ipim niye dolaşıyor anlamadım. Bugünkü modelimiz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine güzel bir model oldu. Ve kolay bir model. Yapmanızı tavsiye ederim. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz yine dediğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanız desen ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Düz yazmaya da kendi zevkinize göre renklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. İşte şöyle tersten göstereceğim. Şöyle tutayım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi çok güzel durdu. Yapmanızı tavsiye ederim. Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar ücretsiz bir şekilde abone olup beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Beğenerek, abone olarak. Ve bu şekilde yaptığım için bununla ilgili herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.